Hop. Selam, ben Doruk. Bugün sizlerle Arsenal oynayalım. Çünkü neden olmasın. Oy oy eğim eğim falan, ben kendi takımımı bilerek sıktım. Kesinlikle. Bak kesinlikle kendi takımımı bilerek sıktım daha demin. Kırmızıymışız lan biz. <laughs> Ben de diyorum bu niye hasar yemiyor ya. Aga uzun zamandır Arsenal oynamadığım için bir değişiklik olsun. Bir savaş oyunu oynayalım. De hiç Arsenal oynamamış biriyle karşınızdasınız. Yani silah oyunlarıyla genellikle aram yok. Arada bir Valorant girerim ama gene de aram yok. Allah. Ve karşımızdaki adamlar niye bu kadar iyi? Kral o ne vuruş be. Oyu. Vallahi hiçbir şey yapmadım ama gene de çok kill aldım lan. Bam. Lan, lan nerede doğdular? Ha? Ya bu nasıl vuruş ya? Yürü git adam hile ya. Net hile ya. Hile olması yoksa yapamaz. Nerede oldu bunlar? Ben mi görmüyorum adamları tek? Oğlum vallahi ben Arsenal'la kötüyüm ya. Azıcık hem de fazla. Şuradan minigun falan gelse mesela bak. Şuraya oturacaksın tarayacaksın aga. Odin almış mesela. Lan nerede adamlar? Vallahi aga ben çok kötüyüm. <laughs> Ben acilen kendimi silahlı oyunlara alıştırmam gerek. Ya yürü git ya. Öf ölümsüz adam. Crossface takmış bir de. Adamlar bir de telefondan oynuyor ya. Lan o ne? Ya kral bir git ya. Bak A K'm var. Pıtı tı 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 tı. Silahlarla aram yok arkadaşlar. Olmayın da. <laughs> Olmasın da. Oğlum adam uçuyor. Ya kardeşim git ya. Oğlum oyun bozuk. Kol bozuk kol. Adam bıçakladı lan gözümün önünde. Uy silah ne kadar güzel lan. Lan lan hangisi gerçek? Hangisi benim? Oğlum ben şu takımları karıştırıyorum. Bir de dörtlü takım girecektik ha. Dörtlü takımı girsek diye o dörtlü takıma oy verdim ben. Bir de dörtlü takım girsem herhalde. Uf nana. Adamların baselerine gidelim. Lan bunlar bizim basemiz mi? Saldırın. Korkmayın. Aa, ben varım burada. Vaa. Korkmayın. Vuu. Gene adamlara ya. Lan ben kendi adamıma savaş açtım daha demin. Burayı temizledik ha. Hadi gene benim sayemde iyi kazanacaksınız. on dokuz kill aldım bak yeni başlamama rağmen. Ya a, kim kazandı? Biz mi? Biz kazandık. Biz aynen. Yo ben. Ben nasıl sıralamada yokum ya? Oo, şimdi fark ettim. Adam benim neredeyse katımı vurmuş. Mavi takıma girdim.
Ya abi nasıl adam bıçakladı ya. Aa, A W P. Konuşmadan öldüm ya. Hop hop. Kanka vallahi hile ya. Ben ben normalde ben vuruyorum aga. Adam vur adam hissetmiyor. <laughs> Ben vuruyorum, hissetmiyor adam. Pat. Ya ben nasıl vurmuyorum ya? Net burada bir iş çıkıyor hocam. Hop. Lan ben nereye sıktım? Hop. Çok güzel. Lan nerede o? Ne havalı vurdum ya. Vallahi hala aklımda. Oy, ne yapıyorum? Vallahi el alışınca arkadaşlar şimdi. A F K'mış. Adam kafama tava geçirdi. Oha, hileye bak hileye. Hileyi gördün mü aga? Şimdi hileyi gördün mü? Aga adamlar yok be ya. Uy. Ha, buraya girmeyecekmiş şu an fark ettim. Uy. Ya das ne? Oy, tek attım lan. Ama elimdeki altın da ha, havalıydı. <laughs> O iki silah birden. Aga bu ne ya? Hop üç yüz altmış döndüm ama üç yüz altmış sadece döndüm aga. Adamlar nasıl uçuyor ya? Ben ben uçmaya çalışsam net ölürüm ya. Bu sefer çok kişi az yani. Müzik fazla az değil mi ya? Çok güzel oynuyorum valla. Bak hop. Eee. Hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben de bilmiyorum ama bir şeyler oldu aga. Oyun benim kastı, yoksa alırım. Ya yirmi altı kill ne ya? Ya aa hile. Vallahi hile. Kanıtı var mı olmadığına? Oğlum ben çok hızlı ölüyorum. Adam otuz bir kill oldu ya. Hop hop. Şu kara adam kim ya? Aa, üçüncü olmuşuz. Ben yirmi yedi levelmişim lan. Oy çok iyi havalıyım. La arkamda mı? Bu adam her yerde ya. Oha. Bak adam mesela altına bir şey vuruyor, yukarı çıkıyor. Bak bana oluyor mu, olmuyor. Hile. Bak. La bende mi lag var ya? Ay üç yüz altmış üç yüz altmış pat. Ya abi hep hileler oluyor ya. Bunlar olsa azıcık. Pat. Bir denemelikti ama.
Ya abi o nasıl vuruş ya? Hop. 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 Ya abi ben kötü oyuncuyum ya. Of. Ya abi döndüm ama ya. Havalıydı. Uy, olmuş ya. <gasps> Bak. Bak easy. Nereye gitti lan o? Uy, Railgun çok zevkli lan. Bak. Ya ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? He? E? E, çok hızlı bitti bu oyun. Ya ben zevk almıştım. Hep pu diye vuruyordum adamları ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Video eğer zevk aldıysanız ve abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sıradaki video muhtemelen Blox Fruits olur. Yani inşallah. <laughs> Eğer Arsenal tarzı videolar, yani savaş oyunları, simülatör dışında oyunlar istiyorsanız bu videoyu beğenerek belli edebilirsiniz. Hadi bay bay, ben azıcık daha elimi ısıtayım. Discord'a gelmeyi unutmayın.